Silah bulmamız lazım diyecektim ki. Silah bulmamız lazım diyecektim ki. Çalışsana be. Aha. İnanamıyorum. Yok artık ya. Bu oyunda bizim şeyimiz var ya, artık slogan gibi oldu. Şerif öldü, silah düştü, katil benim peşimde. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda Roblox'tayız ve Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz. Cinayet gizemi veyahut da katil kim de diyebileceğimiz bir oyun. Bu oyunu hem ben çok seviyorum hem de sizler izlerken çok zevk alıyorsunuz. Bunu da biliyorum. O yüzden bugün Murder Mystery'nin bilmem kaçıncı bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Bakalım bir oyunumuz şu anda ne durumda? Oyunumuz daha bitmemiş. Oyunumuz daha bitmemiş arkadaşlar. Bak bence sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda şu arkadaşa bir öneride bulunmak istiyorum. Bence sen de benim gibi altın toplayacağım diye, altın kasacağım diye uğraşma. Sonra katil bir geliyor. Bir geliyor indiriyor seni, yemin ederim. O yüzden bence sen biraz ses kas mesela böyle. Bir kenara böyle pus, orada biraz bekle. Evet, oyunumuz sanırım bitti arkadaşlar. Galiba oyunumuz bitti çünkü artık izleyemiyoruz. Yeni bölümümüz biraz sonra başlayacak ve yeni bölümümüzde biz de oynayacağız. Bakalım neler olacak. Haritamız seçiliyor. Seni kardeşim seni görmek istiyor ama şu an yanımda değil demiş. Buradan kardeşine de selam gönderelim o zaman. Aha çocuğum bak çok yaklaşmıyorsun. Hayır. Hayır. Bakın bu oyunda altın kuralım arkadaşlar. Çok yaklaşmıyorsunuz. Yaklaşmıyoruz hiçbirimiz. Kesti birini. Biri birini kesti. Duydunuz mu bilmiyorum. Ben duydum. Biri daha, bir kere daha. Şu kız mı acaba oradan çıkan? Şu gizli yerde ölü biri varsa o kız katil. Hii. Dedim ben size. O demin çıkan. Turuncu saçlı mıydı? Neydi o? Turuncu saçlı bir kız, yanlış hatırlıyor da olabilirim ama. Evet arkadaşlar, özellikle hep söylüyorum ya, Murder Mystery'de bu oyunda çok yaklaşmamak çok önemli. Şimdi biz böyle kalabalık... Allah'ım ya Rabbim, işte bundan bahsediyorum tam. Biz çok kalabalık olduğumuz zaman, mesela siz bu oyunda özellikle hep benim yanıma geldiğiniz zaman katil daha ne yapsın, daha ne istesin Allah'ından yani. Bu kadar bir kalabalık hepsi bir arada olunca evet.
Ve silah düştü, silah düştü. Yalnız hareketlere bak, silahın başında bekliyor. Ya var ya, gerçekten şu oyunda böyle bir arada durmayalım çünkü katile mükemmel bir ortam yaratmış oluyoruz. Hemen geliyor böyle herkes indiriyor. Şimdi bakın silah düştü yalnız, silah düştü. Size yazdım chat'e silah düştü diye. Yalnız var ya, psikopat gibi geliyor, hareketlere bak. Aha, öldürecek seni. Silahı bul, silahı bul. Çabuk çabuk çabuk. Yapabilirsin, yapabilirsin. Silahı bulabilirsin. Silahı bulun. Silahı aldınız mı? Geliyor, orada geliyor. Vicky'yi indirecek bence Vicky. Vicky hala altın topluyorsun Vicky. Silah düştü bu arada. Hadi hadi. İşte bu be, işte bu. Gerçekten tebrik ediyorum. Arda isimli arkadaşımız, ismi Arda ama karakteri kız, ben de anlamadım nasıl olduğunu. Evet, gördüğünüz gibi burada Şerif, Murder'ımız Diana Hamster isimli arkadaşımızmış ve Hero da bizden birisi oldu. Gerçekten çok sevindim. O zaman şimdi yeni bölümümüz için başlayacağız. Foto demiş, tabii ki izin verirse diğer arkadaşların sana tabii ki çekebilirsin. Ama tabii ki de izin verecekler mi bilmiyorum. Şöyle bir durayım, durmaya çalışayım. Evet, yeni haritamız çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde arkadaşlar yüklendi. Şu anda şerif de değilim, katil de değilim. Ama tabii ki de dikkatli oynayacağız. Şimdi bir yere bir pusmak istiyorum ben. Ses kasalım arkadaşlar. Ses kasalım. Her an çünkü aha biri birini öldürdü yani. Bir şey söyleyeceğim. Bu odadakilerden biri değil katil. Şu çocuk olabilir. O çocuk olabilir. İkinciyi indirdi. Nereden geldi? Hangi kattan geldi? Sen misin katil? Aa! Hayır, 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 hayır. Mavi saçlı mıydı doğru gördüysem? Mavi saçlı olandı sanki. Elinde bıçak gördüm ha. Yanlış görmüş de olabilirim. Şu an öyle bir odaklandım ki. Şu bence. Aha vallahi vurdu vurdu. Çık çık çık. Vuruyor vuruyor, kese kese geliyor arkadaşlar. Şerif kim? Allah aşkına Şerif kim? Şerif kim ya?
Çocuğum ne yapıyorsun? Şerif kim Şerif? Şerif kim? Şuraya bir saklansam. Şuraya bir pussak arkadaşlar. Şerif kim? Ve size mavi saçlı kız katil diye yazdım ama Şerif'in kim olduğunu bilmiyoruz hala. O da benim gibi bir yere pustu ha. Bir şey söyleyeyim, bence katil de bir yere pusmuş olabilir. Şu an çok heyecanlıyım. Harbiden ha. Bu kat sessiz yalnız. Bu katta kimse görünmüyor. O zaman biz hemen şuradan yer değiştirelim. Başka bir bölgeye gidelim. Her süre de var bir de. Hero olmaya çalışacağım. Yani elimden geldiğince hero olmaya çalışacağım. Tabii öyle hero olmak o kadar kolay değil. Orada. Hii. Gördünüz mü katili? Ya Şerif kim arkadaşlarım? Mavi saçlı kız katil diye de yazdım size. Şerif altın kasıyor ha. Katil. Silah da bulamıyorum. Burada beni kıstırabilir. Buradan acil çıkmam lazım. Silah yok. Silah yok. Katil bu tarafa gitmişti en son. İşte o sonunda. Sonunda birisi yaptı arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim. Sonunda birisi yaptı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Göremedim çünkü orayı. Evet, bakıyoruz şimdi Vicky isimli arkadaşımız murder'mış ve Merve şerif olamamış. Bir şey söyleyeyim, Hero da yok. Katil kazandı. Hero da yok, katil kazandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben silahı bulamadım bile. Silahı bulabilseydim eğer, hani zaten çekecek şey yapacaktım. Hani olmaya çalışacaktım ama silahı bulamayınca bir şey yapamıyorsun tabii ki. Silahı bulamadık. Umarım bu bölümde ya murder ya da şerif olurum. <laughs> Tipe bak. Bunu gerçekten istiyorum çünkü. İşte bu be, işte bu, işte bu, işte bu güzel. Şerif de olur, şerif de olur. Şerif de güzel. Şimdi şerif olduğuma göre katili bulmam lazım. Şimdi yine pusuya yatacağız. Şerif olduğumu söylemiyorum hiçbirinize. Keşke şu murder oynarken bu kadar yakınlaşmasak. Murder oynarken sosyal mesafeye önem versek. Foto demiş şu an gerçekten. Mümkün değil çünkü şerif oldum şu an. Bu bölümden sonra. Şu ana kadar kimseyi öldürmedi katil. Burada kimler var?
Şu an hala katil kimseyi vurmadı arkadaşlar. Mesela sürekli yürümem normalde. Bir yere pusarım ama hep böyle kalabalık olduğumuz için sürekli yer değiştirmek durumunda kalıyorum. Can güvenliğim için. Buradan gizli bir yer var mı yokmuş. Sadece bu kadar. Nasıl? Süre mi? Katil hiç kimseyi öldürmedi arkadaşlar. Katil kimmiş? Katil kimseyi öldürmedi ha. Wow, ne oldu? Ben de şeriftim işte. İşte ben de şeriftim arkadaşlar. Dilek Bozkurt musun? <laughs> Öyle diyorlar işte, öyle yazıyor kimliğimde. Dilek Bozkurt yazıyor. <laughs> Hemen yeni harita seçildi bu arada. Masumuz şu anda. Yok artık. Silahını boşa harcama Şerif. Aha, katil başladı. Ya bu oda çok güvenliydi, iyiydi ya. Bu odada mı dursaydık? Çıkmasa mıydık? Şu çocuk katil olabilir mi? Yok ya, olamaz. Olamaz ya, o çocuk katil bence. Ablayı öldüreni öldürürüm demiş. Evet, Şerif burada. Şerif. <gasps> İnanamıyorum. Yok artık ya. Tam dedi ki ablayı öldüreni öldürürüm dedi. Ben de diyecektim ki tam böyle Şerif geldi onun yanında. Takılayım. Hemen şöyle yapalım. Evet, tam şu anda videoyu durdurup fotoğrafına ulaşmış olabilirsin. Çok gıcık bir eldi gerçekten arkadaşlar. O zaman bir el daha oynuyorum ve bir el daha oynadıktan sonra videomun sonuna geliyorum. Bu arada oyun önerilerinize gerçekten çok ihtiyacım var. Oyun önerilerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Ondan sonra bir de bir şey daha söyleyecektim. Eğer kanalıma hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz derken tam ona ithafen ailem kimseye abone olmama izin vermiyor demiş. Olsun, önemli değil, sıkıntı yok. Abone olamadığınız durumlarda da ben aramızda çok güzel bir bağ olduğunu zaten biliyorum. Olabilen arkadaşlarım olsun o zaman, ailesi izin vermeyen arkadaşlarımız da yapacak bir şey yok. Şimdi trade kabul eder misin demiş Berra. Trade kabul etmiyorum deminden beri orada çünkü teşekkür ederim, gerek yok, zahmet etme. Şimdi arkadaşlar yeni harita için bekleme durumundayız. Şu anda yeni haritayı bekliyoruz. Ya yere oturmuş, kıyamam. Yine sanırım hızlı bir şekilde yeni haritamız açıldı. Yeni haritamız açıldı. Bu arada arkadaşlar Piggy de çok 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 istediğiniz oyunlardan böyle 3-4 posta çekmiştik Piggy'yi ama lütfen hani bütün bölümlerini oyna diye de yorumlar aldım. Piggy'ye başlıyoruz arkadaşlar çok kısa zamanda. Bunu alamıyoruz değil mi tabii ki? Katil misin? Çok yaklaşma. Ne olur ne olmaz, bak bir şey olur. Like bombardımanı demiş. İşte bu. İşte küçük YouTuber'ın <laughs> şapşik takipçileri. Veya şu daha güzel. Şapşik YouTuber'ın şapşik takipçileri. Bakayım. Çalışsana be. Aha.
Wow. Buradan yukarı. Aha vurdu. Evet, trolü bırakıyorum şu anda. Biri birini vurdu çünkü. Şerif de vurdu. Şimdi bir kere daha katil vurursa arkadaşlar, Şerif bence öldü diyeceğim yani. Şerif öldü, silah düştü. Bu oyunda bizim şeyimiz var ya, artık slogan gibi oldu. Şerif öldü, silah düştü, katil benim peşimde. Bu hep oluyordu. Bir dakika, ben gördüm. Dur dur, ben gördüm abi, ben gördüm. Mavi çocuk. Evet, emin oldum şu anda. Mavi çocuk katil arkadaşlar. Mavi çocuk katil. Yazamadım da ama siz anlamışsınızdır. Ya ya ya! Ya beni öldürmeye çalışıyor. Sakın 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 sakın. Var ya, öyle bir karambole kaçtım ki yalnız. Öyle bir kapı hala geliyor, hala geliyor. Ya Şerif nerede? Aşağı düş. Aşağı atla direkt. Hayır hayır, sakın. Sakın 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 sakın. Evet, duyuyor, ben de duyuyorum zilin çaldığını şu an. Sadece siz değil, ben de duyuyorum. Kaçabildik mi? Silah fırlatıyor. Adam silah fırlatıyor. Şey. Hayır hayır hayır. Hayır. Bir şey söyleme yok. Bizim var ya. Aa. Silah bulmamız lazım diyecektim ki. Silah bulmamız lazım diyecektim ki bulamadık arkadaşlar. Bayağı uğraştı bizle. Bize gerçekten bayağı uğraştı ama yapamadık, kaçamadık. Yapacak bir şey yok gerçekten. Yine de böyle sürekli kaçmaya çalıştım. O zaman arkadaşlar ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlara oyun önerilerinizi bırakabilirsiniz. Instagram üzerinden beni takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Dilek Bozkurt 01'dir Instagram hesabım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda, vloglarda, oyunlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.